Merhaba arkadaşlar. Modüler Teknoloji kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere ek ders sistemini, bilgi girişini anlatacağız. Şöyle ki gerçekleştirme görevlisi muhtemet olarak giriş yapıyoruz. Sonra hesaplama seçiyoruz. Dönemi seçiyoruz. Bakın açık bordromuz yok. Milli Eğitim kendisi açtı sistemi, bize bilgi veriyor. Biz de kurumsal hesaplamaya başlıyoruz. Biz şu anda üçüncü aydayız. Bu ayı seçtik. Burada gündüz görevimiz var. Gece olabilir. İşte belirticilik göreviniz olabilir. Sınav göreviniz, egzersiz göreviniz olabilir. Eğer bu görevleriniz varsa onları da seçebilirsiniz. Bizim yok. Şu anda sadece gündüz görevimiz, normal ek dersimiz var. Bunun e, tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi liste geldi karşımızda. Bizde olan öğretmenlerimiz. Şuradan seçiyorsunuz. Tek tek e, Excel çizelgede manuelde doldurduğunuz bilgileri burada dolduruyorsunuz. Şöyle devam edelim. Bir kişininkini. Tabi bizde misal olarak doldurdum ben bunu. Toplam yüz on üç saat olduğunu düşünün. Kaydediyoruz. Kaydımız başarılı. Sonra şuraya alta geliyoruz. Bordro hesapla. Evet, bordromuz hesaplandı. Daha sonra bordroyu onayla yapıyoruz. Bordroyu onayla dedikten sonra bizim e, ek dersimiz hazır. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne görünüyor onaylı bordro olarak. Onlar da artık onaylayıp maliyeden gereğini yapıyorlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Faydamız olduysa ne mutlu bize. Kanalımıza abone olursanız e, ayrıca sevinirim. Kısa videolarla bu işleri yapmak için desteğinize ihtiyacımız var. İyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.